Evet dostlar, bayağıdır Garen oynamıyoruz. Karşımıza Zaahen geldi. Top lane'de biliyorsunuz Garen yıllardan beri güçlü. Oyundan zor düşen bir karakter. iki üç eşya aldığında rakibi paramparça edebiliyor. O yüzden bugün de bir Garen oynayalım dedim. Zaahen aslında Garen'e karşı güçlü. Çünkü rakipte can barı yüksek bir karakter varsa, ki Zaahen bunu çok iyi yapıyor biliyorsunuz, sıkıntı olabiliyor. Onun dışında Garen hala çok güçlü arkadaşlar. Biz bu oyun fani hatıratı kasacağız. Çünkü Zaahen can çalma odaklı bir karakter. Şöyle bir Q atarsam valla bence perfect bir takas burası. Oh. Düz vuruş Q atabilseydim arkadaşlar Ignite'da keserdik diye düşünüyorum. iki oldu. iki olmasaydı bir darlayacaktım burada ama. Ölür mü ya? kırk beş can, otuz can, on sekiz can. Çok yakın biliyor musunuz? Çok yakın. Benim için sıkıntı yok. Ben pasifimden dolayı canımı fullleyebiliyorum. Arkadaşın teleportu yok bu arada. Her türlü worth şu anda bu yaptığımız hareket. Aynen, o base atacak. Bak ben on dört farmdayım. Ben de base'leyeceğim. Benim bir kaybım yok. Bir tane uzun kılıç alacağım. Arkadaş daha çok şu anda deneyim kaybedecek. Benim için worth. Abi ne oluyor ya demiş Nautilus. beş bir kaybediyoruz arkadaşlar. Mid'de shutdown, A D carry shutdown. O zaman sizden güzelce videoya beğeni atmanızı rica edeceğim. Bunu yaptığınızda kanal çok güzel öneriliyor ve bana motivasyon veriyorsunuz. Teşekkür ederim. Yemek yiyenlere, çayını kahvesini alanlara afiyet olsun. E fullleyeceğim. Yine şöyle bir Q, E girdim. W basacağım. Belki biraz geç basmışızdır ama. Güzel. Şimdi yere çıkıyorum. Zaahen pasifini fullerse A D'si çarpı ikiye kadar çıkıyor. Bir de biliyorsunuz rakibi kestiğimizde tekrardan doğacak. Bununla uğraşmak istemiyorum. Önce E fullüyorum. Sonra Q fullleyeceğim. En son W fullleyeceğim. Pasiften de şu an çok rahat can geliyor arkadaşlar. Bakın altı yüz altmış, altı yüz yetmiş, altı yüz seksen. Benim için gayet worth burası. E atarsan önüne girerim diyecektim. Atmadı. Bu farmı almaya gelecek misin? Yok, gelmiyor. Güzel. Bazıları şey diyordu bana yorumlarda. Garen farmlar vurunca pasif gidiyor mu? Arkadaşlar hayır. Rakibin vurması lazım. Oynamayanlar varmış Garen. Oynayın bu arada. Ben bile oynamıyordum. Son zamanlarda Garen oynuyorum arkadaşlar. Güçlü karakter çünkü yani. Efor sarf etmeden kill çıkartabildiğiniz bir potansiyel karakter. Şöyle güzel takas gireceğim. W açıyorum arkadaşlar. Level da aldık. Arabayı da alayım bir yandan. Kral sen öleceksin galiba ya. Otomatik saldırı. Yok, flash E yapacaktım da menzil yetmiyor arkadaşlar. Ama flash'ımız var. Q'yu harcamıyorum. Flash Q otoya bu adam gider benden söylemesi.
Belki flash'a gerek bile yoktu biliyor musunuz? Ama riske atmak istemedim. Şurayı görüyor musunuz? üç burada. altı, dokuz. dokuz tane farm kaybetti arkadaş. Late gelecek değil mi bana? Aa gelmedi, dokunmamışız. Tamam, sıkıntı yok. Yani dokunmamışım arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. dokuz tane farm kaybetti bu adam. Benim için inanılmaz iyi yani şu anda. Nice flash yazması da pek sıkıntı değil. on beş farmda kaldı. Ama rakibi görüyorsunuz. üç kişi kasıyor. Benim koridoru kazanıp öne geçmem gerekiyor. Böyle pozisyonlarda riske atmayın. Flash mı? Flash'ı yapıştırın arkadaşlar. Ultim de geldi. Şimdi birazcık dürttükten sonra muhteşem Challenger kombosunu yapabilirim. Nedir o? Q'yu attın. E ignite ulti. Adam ölüyor zaten. Zaten içinde geçerli bu arkadaşlar. Koridoru pushlamıyorum. Buradaki minyonlar hepsini yiyecek bak. <laughs> Hepsini yiyecek bütün minyonları. Oh! Hızlı hızlı pushlamayacağım da bu araba birazcık bozar. Lane çok fazla ittirilecek. Şu arabayı ben bir alayım. Hafif kırpacağım burayı bak. Heh, kırptım. Bunlar önemli arkadaşlar. Top lane oynuyorsanız önemli. Mid'de falan pek sıkıntı değil bu ama top'ta önemli. Şöyle takasımıza girelim. Muhteşem. Muhteşem koridor yine bana ittiriyor çünkü. Atıyor muyum? Atamıyorum. Tamam. Botu var çünkü. Benim botum yok. Direkt hız kesen bitsin istiyorum. O yüzden çizme almadım ben. Hız kesene gidip savaş çizmesi alacağız bu arada. Tamam. Yine E verdik. Şu an bayağı güçlüyüm. elli ikiye yirmi bir. Olayı anlamışsınızdır. Rakibe farm aldırmıyorum. Rahatlıkla koridorda farm kesebiliyorum. Benim bu adamı şu an üç defa kesmesem de olur. bire sıfırım ama aslında şu an üçe sıfır falanım arkadaşlar farmdan dolayı. Farm'a bir kere vuracağım. Ağır kan pasifinden hız gelecek, adama koşacağım. Hazır mısınız? Farm'a vuruyorum, adama koşuyorum. Aynen bu şekilde. W açtım. Vurdum. Ignite. Bir daha vurdum, ulti. <laughs> Çok zor olsa gerek. Bu karakter harbiden çok zor olsa gerek. Araba kaçtı. Sıkıntı yok. Yine buradaki farmları kaybedecek. Ve teleportu yok. <laughs> Bunu yapmak zorundayım ama. Şimdi arkadaşlar çizmeyi de aldık. Önce E atarsam. Evet. Üstüne Q. Bir tane düz vuruş. Mükemmel takas. Bazen de bunu yapın koridorda. Önce E atın rakibin dibindeyseniz. O E'yi zaten bir yiyor. Sonra susturuyorsunuz ya, tepki de veremiyor. Yenilmez desteklenmiş oluyor. Adam bayağı sıkıntıya giriyor. Bakmayın şu an tapta güçlüyüz ama Caitlyn kendini açtı. yediye sıfır iki oynuyor. Yani hala oyunu kaybetme şansım çok yüksek. Bu oyunu kaybedebiliriz. beş level A D C'miz var. yedi level Caitlyn var. Caitlyn full build'ken bayağı güçlü biliyorsunuz ki. O yüzden çok fazla öne geçmemiz lazım. E'yi de maxledik. Hmm. Trundle çok kötü diyor. Vallahi mı? Farm'a vurup hızlanacağım, botum da var. Vurdum, hızlandım, Q attım.
Ah, yakalayamadık. Ama güzel taktiktir bu. Bir de slow yerseniz direkt Q basarsanız slow'u siliyor. Garen, haberiniz olsun. Yine farm'a vurup hızlanacağım. Bakın şu anda kaçta koşuyor? üç yüz seksen beş. Vurdum dört yüz beş artı Q attım. Yok. Adam yine kaçıyor. Dash'i bozuyor bizi ya. Ama farm kaçırıyorsun yani. Şu an ben gayet koridorda okeyim. Bir kere daha deneyeceğim. Yok, bu adamın dash'i olduğu sürece biz sıkıntı yaşayacağız. Double attığım için kuleyi tanklayabiliyorum. Sıkıntı yok. Bir şey söyleyeyim mi? Adamın canı şu an bu kadar indi ya. Bakın Challenger Garen kombosu göstereceğim. Çok zor. Flash Q E ulti Ignite. Ölür bu adam. Hatta W'm gelsin mi üstüne? Bekleyelim mi W'yu? Ha, W'de bekleyeyim, riske atmayayım arkadaşlar. Bakın şimdi canı yüzde yetmiş iken çok zor bir combo deniyorum. Şöyle yapacağım. Ölecek. Budur. Yani bu kadar. Karakterin saçmalığına bakar mısınız ya? Adam yüzde yetmiş canla kaldı mı dive yiyor abi. Hem de Zahen bu adam. <laughs> Zahen. Güzel. Burayı devam edelim vurmaya. Oh. Tamam. Alacağımızı aldık. Ya da hız kesen bitirsek mi arkadaşlar? iki yüz gold kalmış zaten. Şöyle farmlara vuralım. Bir tür proxy yapalım. Dünyanın en hızlı proxy'sini yapıyor karakter zaten. Şuraya bir totem. Zahen'in geldiğini göreyim. Allah'tan jungle bize gank atmadı. Çok güçlü çünkü. Kuleyi alsak mı? Hadi kuleyi alalım. Biraz daha laning yapacaktım da. Kuleyi alıp Roam'a çıkalım arkadaşlar. Rakip çok fazla kendini şey yapmasın çünkü. Tutamayacağımız hale gelmesin oyun. Tamam, güzel. Wukong'u gördüm. Ben burayı bir tur daha pushluyorum o zaman. Dünyanın en kolay push'unu attık. Dostlar eşyamız bitti. Artık rahatız. Çıkalım buradan. Buradan bir bota bakacağım arkadaşlar şimdi. Caitlyn'in manası yok. Çok önemli. Güzel zamanlama da killleri almayın lan. Dur ben geleyim de bari öyle yapak. Bastım Q'yu. Hız kesen. Tamam. Çok güzel bir shutdown. Ultimi kullanmayacağım bile. Çok güzel arkadaşlar. Double kill aldık. Şu anda rakip botun temposunu bozduk. Haberiniz olsun. Wukong mu? Dive'larım Wukong'u. At ultini Wukong. Oh. Vallahi bir şey değil mi? <laughs> Temiz. <laughs> Oh, çok iyi. Bu roam yapmam lazımdı ama bunu yapmam için kule almam gerekiyordu. Haberiniz olsun. Kuleyi aldığımız için. Oy, son saniyede base attık. Şimdi tekrar top'a çıkacağız. Farmlarımızı alacağız. Bu sefer T ikiyi zorlayacağım. Oradan mid'e falan bakarız. Dostlar buradan push'umuzu attık. Çıkıyorum şimdi. Kırmızı buff'ı almaya çalışsak mı veya Wukong buraya bakar mı? Wukong'u gördüm. Zorla zorla. En kötü buraya geçer ama zorla geldim. Geldim kankam. Hiç sıkıntı yok. Tertemiz. Tertemiz. Şimdi arkadaşlar burada kuleyi alamayacağım gibi.
Adam güzel koruyor diyecektim de öldü. <laughs> Hiç beklemiyordum öleceğini. Oha tamam güzel. Kuleyi birazcık zorlayabilirim. Güzel koruyor diyecektim de. Oha kanka ne vurdum ben? E atmadım bile arkadaşlar. Farkında mısınız? Tehlikenin farkında mısınız? Şuraya bir totem. T ikiyi alacağım. Tapta işim bitiyor. Bak burası çok önemli. Burayı iyi izleyin. T ikiyi alıyorsun. Hız kesene basıyorsun elle birlikte. Tamam mı? Burayı pushluyoruz hemen. Arabayı da aldık. Hayat dansı bitti. Buradan direkt fani hatıratı gideceğim. Burası bayağı önemli arkadaşlar. Çünkü oyunun kırk kopma tarafı burası olabilir. Şöyle yaptım. Abi son fısıltıyı alayım, hasar çıksın. Ama cellat lazım bize. Zahen kasamadığı için cellat çok önemli değil. Onu söyleyeyim. Şimdi Wukong sıkıntı. LeBlanc ve Caitlyn. Bu üçüne karşı bizim baskı kurmamız lazım arkadaşlar. Adamlar çok güçlü. Valla mid'deki farmları alacağım dostum. Kusura bakma. Hiç kusura bakma kankam. altmış dokuz farm yapmışsın on yedi dakikada. Yani sen farm yapmasan da olur şu an. İyi ki W'ye basmışım. Bu adam fazla vuruyor. Caitlyn bir top side'a bakmış. Kırmızı buff'ı alacaklar. Burada birini yakalar mıyız? Mesela gibi. Farmları çekeyim üstüme. Farmları üstüme çekeyim ki rahat dive'layalım buradan. Hadi. Bir şey yapabiliriz. Takım. W açacağım. Traplerini yemiyorum. Susturdum. Çok güzel. Çok güzel bak. Burada takımın kazanmasını sağladık arkadaşlar. on numara hareket burası. Eline sağlık kral senin de. Hemen midden T iki dostlar. Of çok güzel maç ya. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel maç. Mid'den de T ikiyi aldık. Hemen pushlayalım. Ekko'nun üzgünüm arkadaşlar. Flame atmıyorum ama farm almasını istemiyorum şu anda. Almasa da olur yani. Tap'tan büyük bir dalga gelmiş. Oraya bir koşmamız lazım. Eşyam bitecek. Evet. üç eşya olduk. on dokuz dakikada yüz seksen dört C S. Gayet güzel. Rakip takımın temposu düştü. Fark ettiniz mi? Çünkü bota attığımız gank artı Wukong'u kestiğimiz sahnede adamların temposu düştü arkadaşlar. Geliyorum oraya Ekko. Kral vallahi geliyorum. Flash attı. Benim Q'ya var. Hız kesen de yok. Önüne geçeyim kral. LeBlanc yandan deneyebilir. Caitlyn arkadaşlar. Tek yiyecek bizden, haberiniz olsun. on bire üç oynuyor ama Caitlyn tek yara yani. Dayanabileceğini düşünmüyorum. Güzel de vuruyor. Şimdi yalan değil. Koş. Koş. Keşke önce slow yeseymişim.
Yeter
Ah, o da flash attı. <laughs> Abi ya, yaklaştığım flashlıyor şaka gibi. Adamsın. Tek R'ye ölecek zaten. Eyvallah. Çok zor bir karakter oynuyorum çünkü. Garen mekaniği zor bir karakter arkadaşlar. Birazcık antrenman modunda R tuşuna basmaya çalışın ki iyi olsun. Şimdi bottan alacağım T ikiyi dostlar. Geliyorum, bottan T iki alacağım. Tek tek kuleleri paramparça ettik. Bir dakikaya direkt çıkacak. Gözümüzde artık direkler de olması lazım. Onları da kaçırmamamız gerekiyor. Aynen. İki farmla biz bunu alırız ya Nautilus. Benim W'm de var. Bak nasıl güveniyor bana ya. Kardeşim benim nasıl güveniyor ya. Ölümüne girdi vallahi kuleye. Ebedi kılıç gideceğim ayrıca, onu da söyleyeyim. Onu tutarsan keserim. Çok güzel. Çok güzel. Trundle'da kaldı killer. Sıkıntı yok. Takımımızı da kastıralım arkadaşlar. Bizi bozmaz. Ultim geliyor. Acaba tek komboya gider mi? Ne diyorsunuz dostlar? Zahen. Tek komboya keser miyiz? Caitlyn geliyor bu arada. Deneyeceğim de Caitlyn'i şimdi görünce bokunu çıkartmak istemedim açıkçası. Caitlyn bana bir kere E atsın. At E'yi. Gel. Ay, Zahen beni geri çekince sıçtım arkadaşlar. Sorry. Tamam, bıraktım. Hız kesen ulti kullanmayacağım. <laughs> Oha bu arada. Şimdi taptan birazcık pushlayacağım arkadaşlar. Biraz fokus yapacağız. Nasıl fokus yapacağız? Mesela flash'ım var değil mi? Direkt Caitlyn'e oynayacağım arkadaşlar. Bu adam düşsün iyice. Zaten şu an düştü. Caitlyn LeBlanc, Caitlyn LeBlanc, bu ikisine karşı oynamamız lazım. Kırmızı buff. Of, çok iyi olur biliyor musun kırmızı buff? Caitlyn burada bir yerde dostlar. Aynen. Hatta ooo Ace'ini kullandı. Ace'ini de kullandı. Ben bu adamı yerim. Flash'ı da yok. Yavaş attım. Abi. Bir daha stun yedim. Çıkmam lazım. Eyvallah. Eyvallah. Uf. Zar zor kaçtım. Yalnız adamın iyi oynayışını gördünüz. Caitlyn iyi kite'lıyor bu arada. Güzel de koruyorlar. W'm var. Sıkıntı yok. Sakince geldim fight'a. Selamünaleyküm diyorum. Tak, aldık onu da. Lan doğru lan bu muymuş? Yanlış kişi ulti attım. Kesersiniz onu siz. Gel buraya Zahen. <laughs> Adam az kalsın tek komboyu yiyordum ya. Eyvah. Şimdi dash'in var senin. Q'yu bastım.
Hız kesen düz vuruş E arkadaşlar. Sadece E atıyorum. Oh. E, ulti atmasam da öldürdü de flash atacak gibi hissettim. Onu siz de sezdiniz mi? Sanki son saniye böyle artık beş canla flash'la kaçacakmış gibi hissettim. Ne oluyor orada? Dostlar bensiz fight olur mu ya? Bizsiz parti olur mu arkadaşlar? Olmaz. Hız kesen bastık. Caitlyn'deyim. Abi iki tane flash mı gene? Ya oyun boyu, oyun boyu flash yedim ya sürekli kafama. Gel buraya. Buraya gel. Abim. Abim zorlamasanız mı ya? Ha? Sen de gel şuraya. Zorlamasanız mı acaba? Görüyor musunuz andaki? Adamlara koşuyorum, çiftler flash geliyor. Drake var. Drake alalım. Üçüncü Drake. Nasıl olsa öndeyiz ya. Rahat, sıkıntı yok gibisinden düşünmeyin arkadaşlar. Her maç her an kazanılabilir. Her maç her an kaybedilebilir. O yüzden tryhard'ı salmıyoruz. Elimizden geldiğince sonuna kadar savaşıyoruz. Güzel. Of, mis gibi çay yaptım var ya size çayınız için arkadaşlar. Havalar şimdi soğudu ya. Bayılıyorum bu havalarda çay içmeye. Kahve içemiyorum zaten midem rahatsız olduğu için. Reflüm horon tepiyor <laughs> sonra kahve içince. Geçen dayanamadım bir içeyim dedim. Yok abi yok, iyi gelmiyor bana. Buradan kuleyi alacağım. At E'yi bana. Şimdi slow'unu siliyorum onun. Şu an rakip takım bastırıyor bize. Caitlyn'e atlayacağım da çok güzel koruyacaklar. Ekko'yu bekleyeyim de Ekko'ya güvenemiyorum ki ya. Çok güzel. Çok güzel. Devam et Tarı'ya. Devam et. Devam et. Devam et. Sen de bir sus bakalım. W'm geldi. Harika. Evet, maçı burada taşıdık arkadaşlar. Maçı burada taşıdık. Garen'e bak Haki, o nasıl güç. <laughs> Şimdi tek Zahen yaşıyor. Pasiften can gelecek. Bakın altı yüz, yedi yüz. En sevdiğim olay. Rakip base'e kadar gideceğim. Baron almak çok mantıklı şu anda. Gelin Baron'a. Rakip base'e kadar gideriz oradan. Geri geri. Geri beş bit olmamız lazım. Çok doğru söylüyor. Kırmızı buff aldım Samiracığım, gel. Aldım sana kırmızı buff zaten rakipten. Niye uğraşıyorsun ki? Flash'ım yok. Caitlyn'e LeBlanc'a ulaşmamız lazım arkadaşlar. Çok iyisin Nautilus. Çok iyisiniz lan. Tamam. Yine flash attı. Demek ki Caitlyn'de flash'ı gelmiş. Harika. <laughs> Abi fight'teki olan etkimize bakar mısınız ya? W'm geldi.
Gel Wukong, ben döneceğim. Sen dön, ben de döneceğim Wukong. Beraber dönelim. Kim daha iyi dönüyor kardeşim? <laughs> Sen mi daha iyi dönüyorsun, ben mi daha iyi dönüyorum? Aa kule. W'm var. Baitlerim LeBlanc'a W bastım. Çok güzel. Dostlar, size iki tane video bıraktım. Biri A P Top Shaco inanılmaz video oldu. Onu izleyebilirsiniz. Diğerini YouTube sizin için özel olarak ayırmış. İki tanesinden bir tanesini seçin. beş saniyeniz var. Allah'a emanetsiniz. Sizleri çok seviyorum.